Aygül. Yürü, yürü.
Ayşe Hatun ne olur?
Sorma Aygül, sorma. Vezir. Anamı malını balayı derdest edip götürür.
Sen ne dersin? Bala, bebe. E doğum başlamadı mı?
Başladı, başladı ama vezir bu. Muhter peygamber demez. Anamları Söğüt'e götürecek.
Ne? Ben şimdi ona göstereceğim.
Dur, gel. Dur, dur. Obayı asker yığmış. Alpleri çevrelemiş. Tek başına ne edeceksin? Sen tez Gündüz'e Osman Bey'e haber sal. Bir başımıza yardım edemeyiz. Ama belki Gündüz veziri ikna edebilir. Harmankaya'ya git. Harmankaya. Gündüz en son oraya gidecek diyebilir. Aman Aygül tez yetişesin. Bala bu haliyle onca yola dayanamaz.
Tamam Ayşe Hatun, sen dikkatli olasın. Gözünü dört aç, anamlara haber et. Ben halledeceğim.
Tamam, dikkat et.
Adın ne senin? Nereye gidersin hatun?
Çekilin önünden, uğraştırmayın ben, haydi.
Yoksa sen de mi Asi Osman ailesindensin? Nereye kaçarsın?
Sağ olasın Ayşe. Haydi.
Kayı Obası, benim ettiğim gözünüze zulüm görünmesin. Tek isteğim obanızın selametidir. Bu hatunlar Osman denen Asiye yardım eder. O sebeple yargılanacaklar.
Sen canına kayıtlamasın. Bala Hatun gebedir. Kalmayın.
Osman Bey'in emanetlerine bir kere sahip çıkamadık. İkincisi olmaz bizi.
Bırak! Dokunma onlara. Dilediğin gibi geliriz işte.
Bana yapılan hakaret Sultan Mesud'a yapılmış demektir. Devlete baş kaldırmanın cezası bellidir.
Vezir, aldığın ahlarda boğulasın. Günahsız yiğitlerin kanı ellerinden bir ömür silinmesin inşallah. Bunların hesabı sorulacak vezir. Kıydığın her yiğidin hesabı sorulacak.
Haydi!
Kayı obası. Ha bu nursuzun ettiklerini görün. Görün de Osman Bey'in ne kadar haklı olduğunu iyice belleyin, he mi? Bırakın hatunlarımızı.
Müsaade var mıdır? Orhan daha küçüktür. Üşüme. Aygül haber iletmeye gitti. Allah yardımcınız olsun. Var olsun Ayşe Hatun.
Obadaki askerleri çekin. Bütün hanesi elimdedir. Gündüzde neredeyse ona da hesabını soracağım. Araba bizi yavaşlatır. Biz önden gideceğiz. Tedbirli olun. Bir hata istemem.
İyiyim, iyiyim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.